Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Saklan ya da Öl oyunundayız arkadaşlar. Evet, Saklan ya da Öl diye bir oyun buldum arkadaşlar. Gerçekten güzel bir oyuna benziyor. Evet, şöyle bakalım arkadaşlar. Bakın burada şöyle bir tane başlangıç paketi gibi bir şeyimiz var. Bakın bir tane efsanevi silah, efsanevi bıçak ve paramız var. Şöyle bunu alarak başlayalım arkadaşlar oyunumuza. Evet, gelsin bakalım arkadaşlar. Hadi gel artık, hadi. Evet arkadaşlar, bir tane Nebula paketi alıyoruz. Şöyle aldım. Pekala arkadaşlar. Şöyle başarılı olduk. Evet, şöyle bakalım eşyalarımıza. Şimdi silahımızı taktık arkadaşlar. Şöyle bıçağımızı da ee, nerede arkadaşlar? Bıçağımız gelmemiş. E, arkadaşlar bıçağımız gelmemiş ama. Şöyle bakalım, patlayıcı silahımız. E, bunu almıştık, evet. Bunu almıştık. E, ondan sonra arkadaşlar e, bıçağımız gelmemiş galiba. Evet, on saniye sonra oyunumuz başlıyor. Sizler de videonun başındayken arkadaşlar like'larınızı patlatın arkadaşlar. Like'larınızı basın arkadaşlar. Evet. Şöyle bakıyorum tekrardan bıçağımız geldi mi diye ama. Aa, aa bıçağımız gelmiş, tamam. Bıçağımız gelmiş arkadaşlar. Evet, ne yapıyoruz? Evet, gizleyici mi arayıcı mı? Arayıcı. Aa, gizleyici olduk. Tamam. Pekala arkadaşlar. Aa, eşyalara dönüşüyoruz. Arkadaşlar evet, eşyalara dönüşerek şöyle güzel bir saklambaç oynayacağız bugün gerçekten. Evet, bu aralar saklambaç oyunları gerçekten güzel gidiyor arkadaşlar. Evet, ben şöyle bir e, koyalım şöyle, tamam. Pekala arkadaşlar, evet. Şu anda bir dakika, tamam. Evet, şu anda e, kitaplık olduk arkadaşlar. Bir dakika bir dakika başka bir şey olacağım. Şöyle bir arkadaşlar şöyle bir sandalye gibi bir şey oldum pekala. Abi ne oldu? Bir dakika bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. E kazandık biz oyunu. Nasıl böyle oldu arkadaşlar, anlamadım. Bir dakika başla. Ay, kazanmamışız. Arkadaşlar. Aa bir dakika dur. Kazanmışız, tamam. Pekala arkadaşlar, ilk oyunumuzu kazandık. Böyle garip bir şey oldu. Evet, bakın arkadaşlar silahlarıma baksanıza. Gerçekten efsane görünüyorlar. Pekala pekala, evet. Şöyle bakalım arkadaşlar. Evet, oyunumuz başlarken bakalım hangi oyunda oynayacağız. Arkadaşlar Squid Game haritasında oynayacağız. Oo güzel, tamam. Evet, altı kişi buraya oy vermiş arkadaşlar. Bakın alışveriş merkezimiz varmış. Bir de köşkümüz varmış arkadaşlar ama e, Squid Game Squid Game'i seçtiler. Pekala, bakın. Şöyle geldik arkadaşlar. Evet, bakalım ne olacağız. Evet, arayıcı olduk. Aa arkadaşlar. Evet, arayıcı olduk pekala. Pekala arkadaşlar, arayıcı olduk. Bakalım, bekleyelim birazcık. Evet, süremiz doldu arkadaşlar. Elimize harika silahımızı aldık. Şöyle bakalım, bakalım, bakalım. Neredesiniz, neredesiniz? Şöyle şuraya sıkalım. Abi öldürdüm mü onu? Öldürdüm herhalde. Aa, o da öldü. Bir dakika. Aa! Ha, arkadaşlar nesneler kırılıyor vurunca. Pekala, pekala arkadaşlar. Şöyle şuraya sıkıdım. Şöyle neredesiniz, neredesiniz? Çıkın ortaya.
Arkadaşlar nesneler vurunca kırılıyormuş. Gerçekten bu oyunu çok sevdim arkadaşlar. Şöyle bakalım neredesiniz? Gelin bakalım buraya. Hepinizi bulacağım be. Gelin bakalım şöyle tak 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 tak. Şuraya sıkalım arkadaşlar. Aa bir dakika, orada koşan bir şey var. Koşan bir şey gördüm arkadaşlar. Pekala pekala. Bakalım bakalım. Abi al bakalım al bakalım. Arkadaşlar arkadaşlar al bakalım al bakalım. İşte bu. Bacon Bacon senin işini bitirdim Bacon. Bakalım. Bakalım arkadaşlar. Başka ne var? Şu tık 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 vuralım. Pekala pekala bakıyoruz. Evet başka ne var? Bu nereye sıkıyor bunlar arkadaşlar? Anlayamadım. Şöyle bakalım. Aa orada koşan bir şey gördüm bir dakika. Yok artık arkadaşlar. Ne koşuyor? Aa! Bir dakika. Pekala bak bakıyoruz. Orada koşan bir ne var arkadaşlar? Zıplayan bir mum mu arkadaşlar? Evet. Şöyle sıkalım. Çocuğun işini bitirdik. Pekala. Devam ediyoruz. Şöyle yeşil ışık kırmızı ışık oyununa geldik. Bakalım bakalım neredesiniz neredesiniz? Şöyle vuralım. Ah! Bir dakika orada bir şey vurdum. Pekala devam ediyoruz. Şöyle şöyle koşalım arkadaşlar. Geriye iki kişi kaldı. Evet iki kişi kaldı arkadaşlar. Bakalım bakalım ne? Aa son bir kişi kaldı. Evet son bir kişi kaldı. Şöyle sıkalım arkadaşlar. Neredesiniz? Çıkın ortaya. Neredesiniz? Pekala pekala onları, onları bulacağım. Şöyle şuraya sıkalım. Evet bulmaya çalışıyoruz ama gerçekten çok zor yere saklanmış ya. Var ya arkadaşlar gerçekten çok zor bir yere saklanmış. Evet son on saniye kaldı. Sanırım onu bulamayacağız arkadaşlar. Şöyle aşağı inelim bakalım. Aa ne oldu? Arkadaşlar aşağıya düştüm. Hayır. Evet haritadan aşağıya düştük arkadaşlar. E, ekranımız niye dondu? Aa bakın. Arkadaşlar bıçağımız da var. Evet biz kaybettik galiba. Evet kaybettik arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. O çocuğu bulamadık arkadaşlar. Şimdi devam ediyoruz. Bakalım bakalım bakalım. Pekala arkadaşlar devam ediyoruz oyunumuza. Arkadaşlar şuna baksanıza ya ne kadar güzel yapmışlar. Evet bakalım arkadaşlar ne yapsak ne yapsak. O ejderha paketi varmış arkadaşlar bin beş yüz Robux'a.
Arkadaşlar bana yorumlarda abi nasıl bu kadar fazla Robux'un var diye soruyorsunuz. Ben Robux'larımı en ucuz Robux sitesi olan İtemsatış'tan alıyorum. Sizin de Robux'unuz yoksa ve oyunlarda en iyi siz olmak istiyorsanız açıklamadaki linkten item satışa gidip Robux alabilirsiniz.
Bu gerçekten bayağı pahalı ya. Pekala arkadaşlar bakalım, evet sekiz saniye sonra oyun, oyunumuz başlıyor arkadaşlar. Evet herkes hastaneye oy vermiş. Hastanede oynayacağız bu oyunu da. Evet bakalım ne olacağız. Evet şey saklanıcı olduk pekala. Saklanıcı olduk herhalde. Evet saklanıcı olduk. Bir anda çok korktum arkadaşlar saklanıcı olmayacağım diye. Pekala bakalım. Şöyle arkadaşlar. Nereye saklansam? Bilemedim ki arkadaşlar nereye saklansam. Bir dakika bir dakika tamam dört saniye kaldı eyvah. Eyvah arkadaşlar eyvah eyvah. Bir dakika.
Tamam, şuraya koydum arkadaşlar kendimi. Aha, orada bir çocuk var. Onu gördüm, bir dakika. O tepeden birisi düştü. Pekala pekala, şuna dönüştüm arkadaşlar. Bence bu daha güzel, evet. Şöyle dönüştüm arkadaşlar. Bakalım birisi var mı? Evet, birisi yok şu anda. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. Bakın. Arayan birisi gelecek mi? Bak bakalım. Aa, orada bir çocuk daha var. Bakın bakın, saklandık arkadaşlar. Pekala, devam ediyoruz. Şöyle bakalım. Şöyle bakalım. Evet. Aa, bilgisayar geldi arkadaşlar. Dur bakalım, şöyle koşalım. Pekala, şuna dönüşeceğim, evet. Bu gerçekten daha basit bir şey arkadaşlar. Evet, kendimi buraya koydum. Bakın burada beni bulmaları gerçekten zor. Şöyle bakalım. Bakalım arkadaşlar, tam yedi kişiyiz şu anda. Onlara karşı mücadele veriyoruz arkadaşlar. Bizi bulamıyorlar ya. İşte bulur ya. Ya bilgisayar git buradan bilgisayar. Dur. Bakalım şu çocuk neymiş arkadaşlar. Bakın bu da benim şeyim olmuş. Ne bu arkadaşlar bakalım. Yazıcı herhalde, evet, yazıcı olmuşuz. Pekala, devam ediyoruz. Aa dur. Yanlışlıkla dönüştük arkadaşlar. Evet, oyunu kazandık arkadaşlar. Zafer, evet, izleyiciler kazandı arkadaşlar oyunu. Evet, bizi bulamadılar. Şöyle bakalım bakalım. Evet, şimdi sonraki oyunumuz başlıyor. Gerçekten bu oyun çok eğlenceliymiş arkadaşlar ya. Böyle bir şeylere dönüşerek saklanmak gerçekten benim en sevdiğim şeylerden biri. Evet, şimdi iki tane e, iki tane çarkımız var arkadaşlar. Şu ekranımız da böyle siyah oldu ama yapacak bir şey yok. Çarkın bir tanesini çeviriyorum. Şöyle çevirdim. yüz para kazandık arkadaşlar. Aa, bir dakika, ne geliyor? Işık tabancası. Arkadaşlar. Dur, dursun artık hadi. Abi dur dur dur. Ne olur dur. Hayır. Evet, beş yüz para geldi herhalde. E niye durmuyor bu? Arkadaşlar durmuyor. Pekala, bir dakika. Buz mu geldi anlamadım. Her neyse arkadaşlar bakalım. Şöyle asansörden çıktım. Aa, üst kata çıktım, tamam. Üst kata çıktık arkadaşlar. Paraları toplayalım. Devam ediyoruz. Bakalım ne yapsam ne yapsam neye dönüşsem. O arkadaşlar burada bir tane balon balığımız varmış. Balon balığı herhalde bunun ismi. Sünger Bob'taki Bayan Puff arkadaşlar. Pekala, devam ediyoruz. altı kişi kaldı arkadaşlar. Şöyle şuna dönüşeceğim. Hayır. Bir dakika, çok büyük bu. Tamam. Şöyle şuna dönüştük arkadaşlar. Evet. Bence yerimiz çok güzel. Şöyle aynısıymış gibi karşısına geçtik. dört kişi kaldık arkadaşlar. Evet, ben ve üç kişi kaldı. Birisi geliyor, bakın birisi geliyor. Eyvah. Oy, korktum arkadaşlar ya. Pekala pekala. Devam ediyoruz. Şöyle bakalım. Evet, aşağıda birisi var. Bakalım bakalım arkadaşlar. Şöyle şuradan gizlice bakmak istiyorum. E, hepsi aşağıda arkadaşlar. Yukarıya girecekler abi. Dur dur. Pekala, asansör burada.
Evet, yukarıya gelen yok galiba şu anda arkadaşlar. Yukarıya gelmiyorlar. Aa, beni gördüler. Bir dakika dur. Yanlışlıkla kendimi gösterdim. Aa, yukarıya geldi. Arkadaşlar yukarıya geliyorlar. Pekala dur. Pekala bir dakika. Şöyle şuradan saklandım. Geliyor arkadaşlar. Beni görmesinler lütfen, beni görmesinler. Arkadaşlar saklanıyorum. Dur. Pekala. Şöyle saklandık. Hayır. Geliyor. Pekala evet. Oraya gitti arkadaşlar. Bakın orada peşinden dolaşıyorum arkadaşlar. Pekala beni bulamayacaksınız. Beni bulamayacaksınız. Evet. Bakın orada. Geliyor abi. Abi geldi. Aa, beni görmedi arkadaşlar. Kaçıyorum. Arkadaşlar beni görmedi. Pekala pekala. Bakın orada. Arkadaşlar çocuk orada. Dur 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 şöyle yapsak. Evet aşağı atladı. Başka bir kız geldi arkadaşlar. Bir dakika şöyle saklandım buraya. O geliyor. O arkadaşlar kız geliyor. Bir dakika kaçtım abi. Kaçtım şöyle kaçtım. Birisi bana ateş mi attı? Aa, kız donmuş. Arkadaşlar kız dondu. Geliyor abi peşinde. Bir dakika şöyle saklandım. Aşağı atladı. <laughs> Evet kaçtık arkadaşlar. Evet balon balığı olduk arkadaşlar. Kocaman, kocaman bir şey olduk. Bu ne böyle? Evet bilgisayara dönüştüm tekrardan. Şöyle ufak bir şey olduk arkadaşlar. En, en iyisi bilgisayar bence. Şu evet. Gizleyiciler bu oyunu da kazandı arkadaşlar. Pekala devam ediyoruz. Evet iki saniye bir saniye ve işte bulur. Evet oyunu kazandık arkadaşlar. Pekala şimdi bir tane çark çevireceğim. Şöyle geldim. Evet çarkımızı çeviriyorum arkadaşlar. Şöyle döndürdüm. Hadi bakalım. Evet yüz para geldi. Pekala. Pekala evet. Arkadaşlar oyunumuza tam gaz devam ediyoruz. Şöyle dükkanda ne varmış bakalım arkadaşlar. Ee, gerçekten dükkan pahalıymış. Bakalım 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 arkadaşlar. Şu, şu paketten varmış ama bizim paketimiz bence gerçekten çok güzel. Böyle mor renginde efsane bir kılıcımız var. Efsane bir bıçağımız var ve silahımız da harika. Pekala geri geldik. Şöyle kaçıyorum. Kaçıyorum arkadaşlar. Hadi. Evet arayıcı mı oldum? Yok gizleyici tamam. Pekala arkadaşlar. Şöyle bir arayıcı olduk. Neresi burası abi? Aa burası şey sanırsam tamam. Pekala buradan dışarıya çıkalım arkadaşlar. Şöyle devam ediyoruz. Pekala ben dışarıda saklanacağım arkadaşlar. Şöyle ağaç olduk arkadaşlar. Nereye koysam kendimi bir dakika. Portakal olmuyor mu? Hayır olmuyor. Pekala şöyle şundan olduk. Ee, nereye geçsem arkadaşlar? Şöyle. Aa saklandım. Arkadaşlar beni gördü. Beni gördü bana sıkıyor. Arkadaşlar kaçmam gerekiyor. Hayır. Şöyle varil oldum.
Pekala orada. Hayır. Gelme üstüme, gelme. Geliyor arkadaşlar. Evet, beni kaybetti arkadaşlar. Pekala, beni kaybetti. Hayır, buraya sıkacak gibi geliyor. Sanırsam buraya sıkacak arkadaşlar. Hop, kaçtım abi. Kaçtım. Ve kaçtım, kaçıyorum. Kaçıyorum arkadaşlar, hayır. Pekala peşindeler. Onlar ne, ne yapıyor şunlar? Pekala şöyle bir mezar taşı olduk arkadaşlar. Evet, şöyle kaçıyoruz. Alt kata indim. Buradan beni bulamazlar bence. Şöyle muma dönüşebiliyor muyuz? Hayır. Pekala pekala devam ediyoruz. Şöyle devasa bir şey olduk. Oo, kocaman bir şey olduk arkadaşlar. Pekala. Şuna dönüştüm, en iyisi bu. Şöyle ağaç köküm ne, ne arkadaşlar böyle. Bunu şöyle buna dönüştük. Aha. Evet, yerimiz belli oldu. Pekala. Evet. Gizleyiciler yine kazandı arkadaşlar. Gizleyiciler yine kazandı. Şöyle ağacın da tepesine çıkalım arkadaşlar. Parkurumuzu da yapalım. Pekala, evet. İşte budur ya. Evet, bu oyun gerçekten benim için biraz basit arkadaşlar. Bu oyunu kolayca kazanıyoruz arkadaşlar. Bakalım ne varmış. Bakın bir tane müzemiz var. Şöyle bakalım, köşk varmış. Bir de e, alışveriş merkezi var. Pekala, alışveriş merkezinden devam edeceğiz. Alışveriş merkezi gerçekten güzel. Şöyle bakalım arkadaşlar ne var ne var ne var. Oyunumuzda modlar varmış arkadaşlar. Bakalım. Şöyle girdik. Ha, evet evet bunlar şöyle modlarımız varmış. Evet, oyunumuz başladı arkadaşlar. Alışveriş merkezindeyiz. Bakalım ne olacağız? Bence arayıcı olabilirim. Arayıcı mı olduk? Evet, gizleyici olduk. Pekala, şöyle ne olsak? Oo, hamburger falan olabiliyoruz. Bir dakika dur. Gizleyiciler kazandı. Niye böyle oldu arkadaşlar? Arkadaşlar sanırsam e, arayıcılar oyundan çıkıyor. Pekala, her neyse. Evet, çiftlik varmış abi. Çiftliğe gidelim bence. Evet, çiftlik güzele benziyor. Çiftlikte böyle hayvanlara falan dönüşebiliriz belki. Evet, herkes çiftliğe oy verdi. Pekala arkadaşlar, on saniyemiz kaldı. Şöyle V I P de varmış oyunda. Her neyse arkadaşlar, işte çiftliğimize geldik. Şöyle bakalım ne varmış arkadaşlar. Arayıcı mı olduk? Yok. Yine gizleyici olduk arkadaşlar. Şöyle bir tane bal kabağına dönüşüyorum ben. Evet, şöyle bir dönüştük arkadaşlar. Şöyle bahçede bal kabaklarının arasında arkadaşlar. Şöyle duruyoruz. Pekala, evet. Evet, kaç tane arayıcımız var? Bir, iki. İki tane arayıcımız var arkadaşlar. Eyvah eyvah, hayır, sıkıyorlar. Arkadaşlar hayır. Pekala, evet. Gerçekten yerimiz çok güzel ya. Oha, bir tanesi öldü. Arkadaşlar buldu bir tanesini. Pekala, bir, iki, üç oldular arkadaşlar. Hayır, geliyor. Arkadaşlar geliyor. Hayır, bana sıktı. Arkadaşlar hayır. Bir dakika şöyle kaçalım. Pekala, hayır. Evet, öldük arkadaşlar.
Resmen öldük ya. Pekala her neyse. Şimdi arayıcı olarak oyuna devam ediyoruz arkadaşlar. Şöyle sıkalım bakalım, tak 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 tak. Pekala şöyle şuralara da bakalım arkadaşlar. Neredesiniz? Çıkın ortaya, çıkın. Şimdi ben arayıcı oldum. Pekala devam ediyoruz. Şöyle önüme gelen her şeyi sıkacağım arkadaşlar. Şu önüme gelen her şeyi ateş ediyorum. Bakalım. Aa, aa birisini buldum arkadaşlar. Beni dondurdu. Arkadaşlar dondurdu beni. Hayır. Pekala. Aa, içeride biri var. Pekala pekala şu kutulardan biriydi sanırsam. Şöyle nereye gitti o arkadaşlar? Bakalım. Aa burada o arkadaşlar. İki kişi beraber. Ya dondurdu beni. Hayır. Pekala arkadaşlar dondurdular beni. Hayır. Gel bakalım gel bakalım neredesin? Araba. Al bakalım öldü. Bacon seni öldürüyorum Bacon. Pekala arkadaşlar devam ediyoruz. Şöyle şu arabaya bakalım. Tek tek tek. Evet birisi daha şurada vurduk. Birisini daha vurduk arkadaşlar. Şöyle bakalım başka ne var arkadaşlar. Şöyle mısırlara bakalım. Mısırlarda birisi var mı? Sanırsam mısırlarda birisi yok. Şöyle bal kabaklarına bakalım arkadaşlar. Burada birisi var mı acaba? Evet burada da birisini bulamadık. Ya nereye gitmiş bunlar arkadaşlar? Pekala son bir kişi kaldı. O sanırsam içeride evet. Bakalım içeride mi? Evet bakalım. Şöyle bakıyoruz arkadaşlar. Nereye saklanmış olabilir ya? Ay arkadaşlar son bir kişi kaldı. Onu bulmamız lazım. Pekala hadi. Evet bakıyorum arkadaşlar. Burası ne abi? Aa burası şey tavukların, tavukların kümesi mi burası? Burası da güzelmiş gerçekten. Pekala. Şöyle sıkalım bakalım mısırların arasında mı? Yok. Şöyle şuraya da bakalım. Nereye gitmiş olabilir? Nereye gitmiş olabilir arkadaşlar? Burada mısın? Yok. Evet. Arkadaşlar haritada hiçbir şey kalmadı. Her şeyi temizledik. Çocuğu bulamadık. Çocuk gerçekten çok zor bir yere saklanmış. Aa bu beni dondurdu. Arkadaşlar beni dondurdu, içeri gitti. Evet süremiz bitti. Çocuk gerçekten güzel saklanmıştı arkadaşlar. En sonunda da bizi dondurdu ve kaçtı. Kaçmayı başardı. Kaçmayı başardı. Pekala devam ediyoruz. Şöyle çıkalım bakalım. Evet bir oyun daha geçti arkadaşlar. Şimdi bir oyun daha oynayacağım bakalım. Bakalım ne yapsak? Hastane varmış, mezarlık varmış bir de. Az önce mezarlıkta oynamıştık. O yüzden hastaneyi seçelim. Bakalım hastanede saklambaç oynamak nasıl olacak? Pekala arkadaşlar. Evet geldik. Şöyle bakalım. Aha burada oynamıştık galiba biz, evet. Evet evet burada oynamıştık. Ve arayıcı olduk arkadaşlar. Evet arayıcı olduk. Şimdi arayıcı olarak onların işini bitireceğim. Evet inşallah şimdi onların hepsini bulacağız arkadaşlar. Pekala. Hadi arkadaşlar bu arada like atmayı unutan varsa like'ları patlatsın arkadaşlar. Evet şu bakalım. Şöyle sıkalım arkadaşlar. Neredesiniz? Aa bir tanesini buldum. Kaçıyor. Pekala nereye gitti o? Nereye gitti? Aa şurada. Al bakalım. Al bakalım al bakalım al bakalım. Herkes bizden olacak. Herkes arayıcı olacak. Pekala bir dakika şu nereye gitti?
Oraya kaçtı. Bir dakika dur, yok. O arkadaşlar görünmez oldu çocuk ya bir anda. Pekala bir dakika. Şurada bir şey yoktu bence. Var mıymış? Varmış. Pekala nereye saklandınız? Çıkın ortaya. Oo gördüm seni. Gel bakalım buraya. Gel bakalım. Evet. Bir tanesini vurdum arkadaşlar. Şöyle bakalım. Neredesiniz? Neredesiniz? Bir tanesini daha bulduk arkadaşlar. Evet. Şu bakalım bakalım. yedi kişi kaldı. Toplamda yedi kişi kaldı arkadaşlar. Bakıyoruz başka birisi var mı? Nereye gitmişler? Nereye saklanmışlar? Bakıyoruz. Şöyle bir üst kata çıkalım arkadaşlar. Üst kata çıkan birisi var mı bakalım. Üst kat boş olabilir büyük ihtimalle. Şöyle şuraya da sıkalım. Bakalım bakalım nereye gitmişler. Aa orada bir tanesi. Aa, arkadaşlar kaçma. Gel bakalım buraya, gel bakalım. Pekala tabloya dönüştü. Al bakalım, seni vurmak daha kolay. Evet tabloya dönüştü arkadaşlar. Onu çok rahatlıkla vurdum. Pekala Bacon arkadaşım da burada. Evet devam ediyoruz. Tam üç kişi kaldı arkadaşlar. Ben birkaç tanesinin üst katta olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Şöyle bakalım. Pekala şöyle arkamıza bakalım. Burada mısın? Hayır. Burada mısın? Hayır. Bakalım bakalım. Burada birisi var mı abi? Yok. Pekala. Şuraya da bakalım. Evet bulamıyorum. Gerçekten çok zor saklanmışlar. kırk saniye kaldı. Evet. iki kişi kaldı arkadaşlar. Birisini daha bulduk. Burada niye iki tane bilgisayar var? Hayır tamam. Şöyle şuraya bakalım. Burada niye iki tane yatak var? Tamam. Şöyle bakalım, garip garip bir şey arıyorum arkadaşlar. Garip bir şey var mı? Nerede olabilirler? Nerede bunlar ya? Peki. Aa buldum. Buldum arkadaşlar. Arkadaşlar kaçıyor o. Ya ufacık bir şeysin sen. Gel bakayım buraya. Gel bakayım. Dondurdu beni arkadaşlar. Hayır. Seni yakalayacağım tamam. Seni kaçırmayacağım. Seni, seni geliyorum. Geliyorum. Gel bakayım buraya. Gel bakayım buraya. Pekala aşağıya atladı arkadaşlar. Al bakalım. Vuramıyorum hayır. Kaçıyor arkadaşlar kaçıyor. Pekala üç saniye kaldı. Hayır ya. Evet onu yakalayamadık arkadaşlar. Ama gerçekten çok zevkli bir oyundu arkadaşlar. Ben oynarken çok zevk aldım. Bu oyunu da gerçekten çok beğendim. Evet arkadaşlar o zaman bu videoluk bu kadar olsun. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.